Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane susamlı pizza poğaçalar yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kabına 1,5 yemek kaşığı toz pakmaya ve 2 yemek kaşığı toz şekerini alıyorum. Bu arada klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı sütü ocakta ısıtmıştım. Ne soğuk ne de sıcak, ılık bir sıcaklıkta sütü de ilave ettim ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine temiz ve kuru bir bez kapatarak ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için bu şekilde 5-6 dakika bekletiyorum. Ve 5-6 dakikanın sonunda açıyorum. Gördüğünüz gibi mayamız aktif hale gelmiş ve kabarmaya başlamış. Şimdi içerisine yine 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta ve 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Malzemeleri tekrar bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra unumu yanıma alıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi poğaçalarda ve kurabiyelerde kullandığımız un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Aynen videoda gördüğünüz gibi unumdan azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Ve ben bugün toplamda 6 su bardağı un kullandım. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok hafif yapışkan fakat elime yapışıp kalmayan yumuşacık harika bir kıvamı olan hamurumuz oldu. Şimdi üzerine tekrar kuru bir bez kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz mayalanırken biz de bu arada poğaçaları batıracak olduğumuz pekmezli suyu hazırlayabiliriz. Bunun için bir kaseye 3 yemek kaşığı kadar pekmezi alıyorum. Ben dut pekmezi kullandım. Fakat dilediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Şimdi pekmezin kıvamını açmak için yaklaşık yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Pekmezinizin kıvamına göre kullandığınız su miktarı değişkenlik gösterebilir. Ben yaklaşık yarım çay bardağı kullandım ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra pekmezli suyumuz da hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum.
Evet, yaklaşık bir saatin sonunda hamurumu açıyorum. Çok güzel bir şekilde mayalanmış gördüğünüz gibi. Şimdi bir kez narince yoğurarak havasını alıyorum. Pekmezli suyumuzu hazırlamıştık. Ben bu arada yağsız, yapışmaz bir tavada kısık ateşte başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak susamı kavurarak hazırlamıştım. Susamı da bir kaseye aldım. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler kopartarak elimle toparlayıp yuvarlıyorum. Ve düzgün bir şekilde yuvarladıktan sonra önce pekmezli suya, daha sonra susama batırıyorum ve yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, poğaçaları tamamladım ve aralarında boşluk bırakarak yağlı kağıdın üzerine dizdim. 5 tanesini de başka bir tepsiye koydum. Şimdi videoda gördüğünüz gibi bir su bardağı ile ortasına bastırarak çukur açıyorum ve açmış olduğum boşluğa küçük küçük doğramış olduğum birkaç tane kaşar peyniri koyuyorum. Dilerseniz peyniri rendeleyerek de kullanabilirsiniz ya da beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Şimdi peynirin üzerine 2 parça sucuk, 1 parça domates ve 1 parça biber koyuyorum. Zeytin gibi dilediğiniz malzemeleri ilave edebilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Bu arada fırınımı 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken poğaçaların hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Ve daha sonra poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, poğaçalarım pişti ve fırından çıkarttım. Şu an hala çok sıcaklar. Biraz dinlendirdikten sonra servise hazırlar. Susamlı oldukları için alt taraflarını kontrol ederek altları kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Şu an harika kokuyorlar gerçekten. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu. Hamuru yıllardır hiç değiştirmeden uyguladığım mayalı poğaça tarifi. Fakat üzerindeki malzemeler ve susamıyla beraber pizza lezzetinde şahane oldular gerçekten. Bu hamuru dilediğiniz şekillerde sade de yapabilirsiniz. Fakat bu haliyle de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yumuşacık, sünger gibi çok lezzetli oldular. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.